El-Halim. Yumuşak huylu bir patron bu. Bütün işçileri onun hakkında Allah herkese böyle patron nasip etsin diyorlar. Senelerini vererek kurduğu fabrikada onca ağır işe rağmen bu patronun kimseye bağırdığını, kimseye öfkelendiğini, dahası kimseye hemencecik ceza verdiğini ne duyan var ne gören. Herhangi birini işten çıkarmak mı? Bu fabrikanın tarihinde öyle bir hadise yaşanmış değil. Şu aralar fabrikada herkes bu durumun değişeceği konusunda iddiaya giriyor birbiriyle. Zira fabrikada işe yeni başlayan genç bir işçi, gerçekten herkesin sabrını zorlayacak türden biri. Bir kere işe hep geç geliyor. Yapması gereken işleri sürekli unutuyor. Başına buyruk. Yemeğe vaktinde çıkmaz, yemekten vaktinde dönmez. Bulduğu ilk fırsatta gözü kaçamakta. Patron bu genç işçi hakkında gelen şikayetleri duymazdan geliyor. Fabrikada çalışan herkesi gördüğü ikinci katın penceresinde kahvesini yudumlarken gözlüyor delikanlının davranışlarını. Günler akıp gidiyor. Bir sabah pala bıyıklı tonton ustabaşı patronun odasının kapısını tıklatıp giriyor içeriye. Biraz sıkıntılı. Boğazını temizleyip efendim diye giriyor söze. Efendim sizi tanırım. Kimseyi kırmak, kimseyi cezalandırmak, hele hele kimseyi işten çıkarmak istemezsiniz. Ancak bu yeni işçi... Anladım diyerek sözünü kesiyor patron. Biraz duraklıyor. Sonra çağır gelsin bana diyor. Ustabaşı odadan çıkıyor. Patron odadaki saate bakıyor. Sıkıntılı olduğunda hep odadaki saate bakar çünkü. Delikanlı odaya giriyor. Tavırları gayet rahat. Beni çağırtmışsınız diyor. Patron başıyla onaylıyor. Yer gösteriyor delikanlıya. Delikanlı oturuyor. Patron anlatmaya başlıyor. Bak delikanlı, ben hiç kimseyi işten atmamış bir adamım. Yüzlerce insan çalıştı bu fabrikada. Ya emekli olup gittiler ya da kendi istekleriyle ayrıldılar. Ancak bu durum seni yanıltmasın.
İstediğim zaman herhangi bir çalışanımı işten çıkarabilecek dirayette bir insanımdır. Ancak bu en son başvurduğum çaredir. Bir süre daha seni gözlemek, sana bir şans daha vermek istiyorum. Şimdi işinin başına dön ve bir daha hata yapmamaya çalış. İşte Yüce Rabbimiz de tıpkı o patron gibi hilm sahibidir. Suçluların cezasını vermeye gücü yettiği halde onlara hemen ceza vermez, erteler. Kullarına sürekli yeni şanslar verir. O yüzden Allah'ın güzel isimlerinden biri de Halim'dir. O, kudreti yettiği halde kulunu bir hikmete binaen cezalandırmayandır. Gazapta acele etmeyendir, kuluna mühlet verendir.